Evet arkadaşlar, sesimin çıktığını unutmuştum. O yüzden ses vermiyordum. Şimdi Byron'un hem cam basma özelliğini hem de savaş topunda nasıl iyi olduğunu göstereceğiz. Al canı. Ah, almadı. Neyse, bitti zaten. İlk gol. Bizim adama can bas. Heh. Gördüğünüz gibi dört yüz can yükseldi. Al koçum o canı. Koçum hadi. Bunu yapabiliriz. Ay, ah gittik. İşte ama canı az. Yükselen hala seviye bir. Hadi be. Bizim adam kopuyor. Ben o adamı aldım. O adam beni aldı. Vurabilirsin kanka. Kanka. Ne yapıyorsun ya? Neyse, bu sefer gittik. Annen yaygı şov. Yaygı şov. Gördüğünüz gibi cam basıyor. Alın o kadar. İşte bu. Güzel bir karakter BYRON. Çok güzel cam basıyor. Oyunu da İngilizce yaptım. Güzel gözü. İngilizler de bize gelsin diye. Gördüğünüz gibi devam edelim biz. BYRON ile savaş topu kısaca iyi. Ama topu taşırken kötü işte. Takım arkadaşlarınızı beklemeniz lazım Byron'da. Takım arkadaşlarınızın çok büyük olması lazım. Çok iyi olması lazım. Hadi be, vurun. Heh, can bastım ona. Sana çok iyi can bastım kardeşim. Vurulursan diye sana bekliyorum. Vuruldun. Vuruldun kanka. Kanka vuruyorsun. Şurada bir gidin. Hayır. Hayır. Heh. Sana can bastık. Gidiyoruz kanka, gidiyoruz. Kanka. <laughs> Daha yeni çıkardı top. Ne topmuş be.
Oha. Yedik o golü. Nasıl yediysek. Neyse hop hop. Bizim adama bir can. Neyse düşmanla can at, can, canını kötüleşmiş olduk. Herkes gitti. Herkes gitti kankalar. Kankalar herkes gitti ama. Olamaz. Hay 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 hay. İki kere zehirledik. Aha. Kar. Kar. Kar attı bile. Hadi yeniliyoruz. Takımlı girmeye zorundayım. Hemen ben kendime rastgele bir takım alayım şu takımlardan. Evet arkadaşlar. İki kişiyi tanıyorum. Bir sekiz biti tanıyorum. Onunla beraber girdik. Dynamike rastgele geldi. Neyse onlarda da Dynamike var en azından. Can bastım kanka. Kanka can basıyorum. Dal onlara. Ben ona daldım ben kanka. At. Yapma. Winchett al. Winchett bir dur. Sana can basacağım kanka. Al Winchett, al Winchett. Winchett'ın canı yenilendi yine. Sana bir, sana bir, seni bir, bir vursam. Heh, vurduk. İki. Beni alacağını biliyordum. Devam ki. Hadi git. Hadi. Dynamike yine. Dynamike. Dynamike. Ben seni alamıyorum mu kanka? Aldım kanka. O kadar da kolay değil beni almak kanka. Hep Blackpink'i ben alıyorum sonra ben gidiyorum ya. Aa Vincent bravo. Vincent da gol atmış. Vincent'a iyi can basmamız lazım. O vuruşu çok iyi. Kanka <laughs> diyemedin değil mi? Hayır, hayır. Yapamazsın. İşte bu. Sen de pro. Aa can basmış ona gördüğünüz gibi. Şş, çok iyiydi. Abi kesinlikle. Hadi bakalım yeni bir alalım biz. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar takımımızı görüyorsunuz. Bir şey de yapacağız yani. Durun bakalım. Evet arkadaşlar daha deminki takımla beraberiz. İşte takım. Team'i güzel yaptık. Team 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 team. Alırız bu sefer. Alırız alırız. Ben vurdum. Ben vurdum. Al Ninja. Ninja'ya vurduk sonunda.
Heh. Ninja'ya son anda can basmam şey oldu. İyi usta oyuncu. Al Ninja, al şunu. Al şunu önce. Tamam, ben alayım kanka. Hayır hayır, yapma. Yapamazsın. Biliyordum böyle olacağını. Hadi be. Sucuğu alırsın ninja yerde. Alt tarafı bir bardak. Dikkat ninja, dikkat ninja, can bastım da ninja gitti be. Aa be. Çok iyi Winchester, can bas. Winchester bir yüksel. Winchester senin bacağının basılı kanka. Tamam ninja al sen. Ninja al. Ninja. Ninja al. Sucu. Yes. Yes. Bunu biliyordum. Yeah. Easy maç. Basımız çok iyi gidiyor. Ninja yine can bastık. Ninja can basıla basıla ninja puyolaştı. Sucuk git. Sucuğu alırsın sen Winchester. Winchester bana gelmesin bak. Sucuğa iki kere vurduk. Sucuk öldü. Hı. Çok iyi besle. Bu takım herkesin içinden geçer arkadaşlar. Oh. Winchester al. Can, Winchester can basmıştık neyse. Birinci olduk yine de. Hop easy win. Güzeldi. Ready. Hadi şu kutuyu açalım. Colette mega kutu. To to to. Yine hiçbir şey çıkmadı. Devam. Bizim Ninja'ya bak, bu yok vardı ya. Neyse sekiz biti kollayız biz. Al Ninja bir can. Well played Ninja, well played. Lig banyonuzu aldılar. Durun. Adamlar geliyor. Heh. Ninja al topu. Ninja, Ninja. Durun, size can basmayı bilmiyorum ben. Bileyim. Can bastım mı size? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Canını fullledim kanka. Ninja dur. Canını fullleyeyim kanka. Ninja can canı çok fullledik kanka. Ot.
Al. Al Vincent. Vincent diye kanka. Ha, al bu yok, al bu yok. Bu yok, al. Bu yok, al. Bu yok, al. Hayır lan. Hayır. Of. Of hayır. Yapma, yapma. Gittik be. Yapabilirdim biliyor musun Vincent? Belki yapardım. Hayır, hayır. Can, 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 can isteyen. Cancı olduk işte. Öldürmüyorsa adamı. Bak yargı şov yapsın ha. Ben ona can basabildiğim kadar basıyorum. Hayır hoş. Ninja'ya vurdum bu sefer. Al yine. Ninja al yine. Hoppa Vincent al onu. Al onu. Vincent onu alman lazım yani. Heh bir zahmet. Kaç kere zam bastık. Yenilirsem ayıp olacak. Wow. Vincent al. Vincent al. Dostum Vincent al. Vincent'a vurduk bir tane. Vincent'a iğne aşısı vurduk. Ama Vincent gitti. Hop seni aldık. Hop seni. Senin canın çok az. Senin canın çok az. Ha? Seni alayız. Tuttum. Topu tuttum. Hadi kankalar hadi. Hayır al al al. Hadi be. Vincent. Ya. Kanka yenildik ya. Ya kanka yenildik. Bu maçta yenildik. Ben demiştim. Bu yok almasaydı keşke. Durun bakalım. Evet arkadaşlar yine mük bir takım. Edgar, sekiz bit ve BYRON. Edgar'a direkt can bas. Can bas Edgar'a. Edgar. Edgar hadi. Yargı şov Edgar'dan. Edgar'a can bastık iyi. Kurtuldu. Ama diğer takım arkadaşımız kurtaramadı. Vincent git. Git Vincent. Vincent aferin. İleri. İleri Vincent. Ben sana can basayım. Basayım kanka. Ha basamadım kanka. Hop bir. Hadi be. Ninja hadi. Ninja. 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 Bir yandan da can basıyorum. Ninja. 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 Hadi be kankalar. At ben gittim ya. Ne ya? Bütün takımı dağıttılar adamlar. İlk ben gittiğim için ilk ben doğdum. İlk ben doğdum. Hayır ya. Zehir pek bir şey yaramıyor kankalar.
Ninja, Ninja, Ninja'dan şov, Ninja'dan şov, Winched'dan şov, Winchet. Ninja'ya vurduk, Ninja'da vurduk şimdi. Winchet, Winchet'tan muhteşem hareketler. Winchet'ı canladık. Winchet'ı iyi canlayalım da. At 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 Winchet can. Allah bizi çok pis, çok pis alacaklar kanka. Böyle giderse bizi çok pis alacaklar. Kanka çok pisler. Çok pisler. Winchet ya. Kanka ne yaptın ya? Topu tutmadı. Tek shot geldi. O zaman ben yeni karakter alayım. Winchet'a da değiştireyim. Winchet. Sen bence bu kalsın ya. Böyle denesek nasıl olur acaba? Durun bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de sekiz bit B ve BYRON. Bütün arkadaşlar Crow al dediler de. Crow almadım. Yine BYRON, BYRON. Kanka vurdum adamı. Adamı alamadım kanka. Bir iki iki verdim topu. Canlıyorum. Canlıyorum kanka. Kanka seni canladım. Kanka kanka kanka. Kanka tek vuruşa gideyim ben kanka. Keseceğim çok kötü ya. Hayır hayır hayır. Vur vur. Ya bir kere vurabilseydim ultiyi bari ya. Neyse yenildik. Siz saldırın koçlarım, saldır. Saldır bir King. Wow. Bizim böyle tuzak kurdu adama. Bir adama. Taya çok pis. Taya çok pisti ya. Dur dur. Dur bir orada. Hoppa bir dur orada. Bir dur orada. Allah. Ee, pey pey. Ee, pey pey. Oğlum yapma ya. Yapma Taya. Hoppa. Aydın ya. Ya bari bir kere vursaydık orada. Nereden atmanı ve tatmanı etmiş oldum. Ay bizim adama can bastık ikiye. Bizim adam, bizim adam şu, bizim adam şu, bizim adamdan şu, bizim adamdan şu. Viking'den şu, Viking'den. Hepsine can basıyorum sürekli.
Hadi be. Tamam kanka. O kaç. Hadi be. Can basmıştık ya son anda. Ayıp oldu biraz. Kötü oldu. Last Kup'u da alacağız. Viking. Viking sen git. Viking sen git. Viking. Viking fırla. Viking. Last Kup at. What? Oh. Nasıl bir kurtarıştı. Ama yenildik be. E C C. Yenildik be. Kötü oluyor. Sence BYRON o kadar iyi mi? Sence BYRON o kadar iyi mi arkadaşlar? Söyleyin. Devam edelim. Bu ne be? Selleme servisi. Selleme servisi. Selleme servisinden muhteşem hareketler. Hop. Al, ey, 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 ey. Al onu. Kodelandi'yi aldık. Bunu da aldık. Pro savaşçı, pro savaşçı. Pro savaşçıyı kolay bir şekilde aldık. Bizim selleme servisi Can Basis. Hop. Bir vurduk Kodelandi'ye. Pro savaşçıya da bir vurduk. Bizim adama can basacaktık, basamadık. Dur. Dur bakayım bir orada dur. Sen bir orada dur. Kanka dur. Of. Ne yaptım orada ben? Gerçekten son anda uyamasaydım işte kattı. Söyleyeyim arkadaşlar. Benim hareketimle kurtuldu. Ay yapamazsın, yapamazsın. Ulti doldu, ulti doldu. Ulti attık. Ulti arkadaki savaşçılara zarar verdi. Bizim selleme servisi yine şovunu yapmaya çalışıyordu. Aha bizimkiler, bizimkiler. Hadi be bizimkiler. Of hadi be bizim selleme servis gidiyor ha. Bence Rosa da ölmez. O kadar da değil. Bence. O Rosa da öldü ama işte bu. Hadi. Selleme servise bir can, bir can daha, bir can daha. Selleme servisine baya bir can bastık. Adam sadece bir kilo alabildi. Çok saçma şeyler oluyor. Selleme servisine can. E J, E J, E J sana can. E J can. E J can bastım. E J, E J can bastım. on beş can. Of vurdum adama sonunda.
Ne fena şeyler dönüyor. Hep son anlıktaki işler dönüyor ha. Bence hayat önce biz kaybedeceğiz gibi bir iş var içimde. Ay ay. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hashtag işte bu kardeşim. Yeah, söyleme servis. Çok iyiydi. Abi söyleme servis proluk yaptı. Gerçekten daha demin oyunculuğumuzu gösterdik. Oy. Aa, bu sefer Dynamike. Bu sefer gidebiliriz. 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 Al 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 can al can. Can herkese iyidir kanka. Kanka can herkese iyiydi be. Hadi be. Hadi be. Sana iyi can bastık ha. Hala ölmedim bu. Hayır. Emba. Emba. What? Bir kişi vurduk. Bir kişi vurduk. Beni arkaya aldılar. Size can bastım Dynamike. Dynamike sana can bastım. Bir. Bir gitti. Amber kaldı. Amber da beni aldı. Sonra bütün odamlar çıkıyor. Evet, bildiğim gibi. Hop al al. Canlayı alın. Canlayı alın. Alın. Siz iyi yaşamıyorsunuz ha. Bütün oyunculuk sizden fışkıracak çünkü. Ben bayınım da. Al kanka. Kanka al. Canı basıyorum. Kanka canı bastım. Hayır. Emba bak bizi tek de alacak. Ha. Ha. Oy bana değmedi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Of Emba'ya çok biz daldık ha. Oğlum ben oraya yardım ettim. Diyecekken sana bir yardım edeyim kanka. Kanka yardım. Kanka devam. Devam ki. Kanka kaç. Kanka kaç. Kanka kaç. Of of. Kanka da muhteşem hareketler. Vay ya. Ne fena şeyler oluyor. Muhteşem hareketlerimiz yine ortalığı savuruyor. Ha, bir. Olmadı. Bir. Olmadı. Hop hop. Tamam. Dur dur A G. A G sana bir can can. Hayır. Abi adam elli canla şovu yapıyor. Hayır. Hayır kanka. Hayır kanka.
Kanka hayır ya. Ya ben buradan sizi sağa çıkarır mıyım? Çıkarmam kanka. Çıkarmam kanka. Hadi. Biriniz topu alsın. Heh, ona sürekli can basmam lazım. Sana can basamıyorum kanka. Bastım kanka. Bastım. Bastım. Hadi. Hadi. Muhteşem. Muhteşem. Çok güzel. Çok güzel. Ne fena hareketliymiş ya. Al kanka. Al kanka. Al kanka. Kanka al. Yes. İşte bu. Oy. Oy ne zorlu bir maçtı ya. Çok iyi. Maçlar fena geçiyor arkadaşlar. Bu son oynayışımız. BYRON'la savaş topu maçı acayip iyi geçiyor. Bir de ona aksesuar gadget falan da gerekmiyormuş. BYRON'un kendi özelliğiymiş. Çok iyi. Ya boş attın ya. Neyse ben gidiyorum. Bir verdik. Bir, bir kol, bir kol, bir kol. Ya bir ya. Hop seni aldık mı Sofya? Seni de aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Bir daha vurduk mu? Vuramadık. Allah biz gittik. Ya Dynamike bir de ultisini atıyor yetmezmiş gibi. Abi fenayım ya. Fenayım, başa belayım. Herkese can basıyorum. Beni öldürdüklerinde denge bozuluyor. Çünkü can yok. A G hadi A G. Yes. Bizim. Bu gol bizim. Bu gol bizim kankalar. Kankalar. Kanka kankalar. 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 Kanka kankalar. Hu kankalar. Kankalar. Kanka kankalar. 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 Kanka kankalar. Hu yes. İşte bu. Çok iyiyiz be. Abi ben BYRON'u çok iyi oynayacağım belli. BYRON'da şov yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi BYRON'u yesmen yesmen yok ettik BYRON'la. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.